Herkese merhaba arkadaşlar. Afife Hanım hastaneye geldi ve Sait Bey'in konuşmasına engel olacak. Afife Hanım tam bir cadı. Afife Hanım Orhun'a eve gitmesini, Sait Bey'e kendisinin refakat edeceğini söyleyecek. Orhun ve Hira konağa geri dönecek. Diğer tarafta ise Meryem'in babasının içki içip kumar oynayan kötü bir adam olduğu ortaya çıkacak. Büyük ihtimalle bu adamın Meryem'i evliliğe zorladığını öğreneceğiz. Orhun hem Hira'ya kötü davranıyor hem de Orhun Hira'ya yaklaştığında Hira'dan etkileniyor. Orhun, Nihan'ın ölmeden önce çektiği videoyu tekrar izlemeli. Orhun bir an önce Hira'nın masum olduğunu öğrenmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sait Bey'in sağlık durumu iyi değil. Doktorlar tedavi için artık çok geç olduğunu söylemişti. Afife Hanım Sait Bey'i tehdit edecek ve Orhun ile konuşmasına engel olacak. Bir analizimiz daha tutmuş oldu. Çünkü sizlere daha önce Sait Bey'in yaşadığını ve Afife Hanım'ın bu konuyla ilgisi olduğunu söylemiştim. Sait Bey'in maalesef çok uzun yaşayacağını düşünmüyorum. Afife Hanım yaptıklarının ortaya çıkmasına engel olduğunu düşünüyor. Ancak Hira Sait Bey'le konuşmuştu. Hira Sait Bey'in anlattıklarını Orhun'a da söyledi. Bu nedenle Orhun babasının gidişine sebep olan kişileri bulmaya karar verecek. Çünkü Orhun hem kendisinin hem de kardeşlerinin çocukken duyduğu baba özlemine sebep olan insanlardan intikam almak isteyecek. Ben Afife Hanım'ın daha çok kirli çamaşırları olduğunu düşünüyorum. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.